Yerel efendim son dinleyicimiz daha önce dinlemiştim dedi. Siz demiştiniz dedi işte borsada helal e, iş yapan şirketleri hisseleri alınır. Evet hisseler alınır. Bir de dedi şey diyorlar dedi. Ya bir şirket böyle işte yüzde kadar faiz benzeri şeyler işletiyor yapıyorsa falan. E şimdi faktoringler var mesela. E açık açık değil mi? Ya e başka bir var. şey yaptı, yaptığı, yaptığı <laughs> yok bilmiyorum. E devlet e, açık açık dedi ki arkadaş gizli kapaklı yapma. Al yap. Adam satıyor. Banka e, diyelim ki yüzde bilmem kaça veriyorsa bankanın ikimisiyle o parayı satıyor adam. E gidip de o faktörünki aynı şekilde hisse alamaz. Tamam. Borsa. açtıysa. Faktörünki içki yapıyor sadece. E, veyahut da şarap fabrikalar var. İçki imal ediyor. Bunlar aynı şekilde yapmaz. Veya domuz eti üretiyor. Onları satıyor mesela. Öyle bir holding kurmuştur. E, Türkiye'de var Hristiyan. E, Yiyenler var. E, efendim nasıl yapar? E, yapacağım Allah'a şey yapabilir. Devlet ona da izin vermiştir. Dolayısıyla e, faizini her nevi ayaklarımın altında da vuruluyor. Ayaklarımın altındadır. E, peki efendim e, işte bankaya şirketler paralarını koyuyor. Orada bir gün iki günlük bekliyor. Bankayla anlaşması var. Onları şey koyuyor. O bugünkü e, e, şeyin batının ekonomik sistemidir. Ya her tarafta hakim olan o. Sen İslamiyet'in bildirmiş olduğunu şey yapamazsın. Onu da kaçıramazsın. Onlar aynı şekilde mesul tutulmaz. O katılım endeksine uygundur, uygun değildir falan diyorlar. E, o biraz geniş bir konu. E, katılım endeksine uygun değil olsa bile yaptığı iş uygunsa alınabilir yani. Tabii değil mi? Tabii. Onlar, onlar bir mahsur olmaz. Peki ben Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.